Merhaba sevgili Gazete Duvar izleyicileri. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. Çünkü bugün 2025 bütçesinin genel kurul görüşmeleri başlayacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Biz de bütçe görüşmeleri boyunca bir önceki gün neler olduğunu, Türkiye'deki tartışmaların bütçe görüşmelerini genel kurulu nasıl etkilediğini aktarmaya çalışacağız. Bütçe görüşmeleri aslında toplum adına Türkiye'nin bütçesinin, parasının nereye harcandığının belirlendiği görüşmeler. Bu sebeple de önemli. Aslında parlamentonun, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en kıymetli hakkı diyebiliriz. Bu yüzden de oldukça uzun soluklu bir tartışma süreci, müzakere süreci ve toplantıların ardından bir karara bağlanıyor ve bütçe kanunu teklifi onaylanıyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bundan önce Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda aslında detaylıca tartışıldı bütçe teklifi. Şimdi de genel kurulda gene detaylıca iktidar, hükümet ve muhalefet partilerinin bütçeye ilişkin fikirlerini izliyor olacağız. Tabii ki Türkiye gündeminden bağımsız olmayacak. Sadece ekonomiye ilişkin bir görüşme silsilesi izleyemeyeceğiz. Türkiye gündemindeki bütün meselelere ilişkin ilgili bakanlıkların görüşmelerinde değerlendirmeler yapılacak. Cumhurbaşkanlığından geliyor bütçe teklifi aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu teklifi değiştirme, önergelerle katkı sunma hakkı var. Ancak 7 yıldır devam eden Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bu değişikliklerin hayata geçtiğine pek tanık olmadık. Bu bütçede de Plan Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmeler sırasında Muhalefet Partisi milletvekilleri çokça önerge verdi. Bazı değişiklikler, toplum yararına bazı iyileştirmeler içeren, ancak bu değişiklik tekliflerinin hiçbiri kabul edilmedi. Görünen o ki Cumhurbaşkanlığından gelen bütçe teklifi virgülüne dokunulmadan genel kurulda yasalaşacak. Toplamda 2 ayı süren bir mesai harcanıyor bütçe teklifi için. Bir kısmı biraz önce söylediğim gibi komisyonda gerçekleşiyor. Bugünden itibaren de genel kurul aşamalarına tanıklık edeceğiz. Komisyon aşaması da aslında oldukça hareketliydi bu sene. Toplam 39 gün tartışıldı. Tam 235 saat mesai yapıldı bütçe teklifinin komisyondan geçmesi için. Meclisteki milletvekillerinin neredeyse yarısı bu bütçe komisyon görüşmelerinde söz aldı. Tam 267 milletvekili bütçe için sözlerini iletti. Tabii dikkat çeken bazı bakanlıklar da vardı. Tartışmaların bütçe görüşmelerine denk geldiği bakanlıklarda hararet de yükseldi. Bunlardan biri de İçişleri Bakanlığı'ydı. İçişleri Bakanlığı görüşmelerine elbette Kayyum uygulamaları damga vurdu. Esenyurt Belediyesi'ne ve diğer 7 belediyeye kayyum atanmasını protesto eden CHP milletvekilleri şöyle bir eylem gerçekleştirdiler. İçişleri Bakanı'nın bir yere girememesinin ne olduğunu anlaması için aslında onun bakanla komisyon toplantısına girişi sırasında girişte durdular ve bu sırada bir arbede yaşandı. Dolayısıyla bakanın girişi sırasındaki bu görüntüler de sonrasında çokça eleştiri konusu oldu. Hatta CHP Genel Başkanı Özgür Özel de görüntülerin hoş olmadığını ifade etti sonrasında. Gene Sağlık Bakanlığı yeni doğan skandalı vardı hatırlarsınız. Sağlık Bakanlığı'nın görüşmesi de protestolara sahne oldu. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri bebek kıyafetleriyle Sağlık Bakanı'nı protesto ettiler. Hemen tüm muhalefet temsilcileri de Sağlık Bakanlığı'yla tokalaşmamayı tercih ettiler. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın gündeminde de kadın cinayetleri ön plandaydı. Kadın cinayetleri protesto edildi. Hatta CHP'nin kadın milletvekilleri kefen açarak kadın cinayetlerini protesto etti. Adalet Bakanlığı'nın bütçesinde de iki önemli gündem vardı. Gene kayyum uygulamaları ve Bahçeli'nin Öcalan çıkışı. DEM Partili milletvekilleri bu görüşmenin yapılmasının gerekliliğine vurgu yaptılar. Kayyum uygulamalarına ilişkinde MHP'li Fethi Yıldız, MHP Genel Başkanı Fethi Yıldız bu uygulamanın konuşulması gerekiyor dedi. Onların da bir önerisi vardı. Hafta boyunca da aslında Adalet Bakanlığı bütçe görüşmelerinden yansıyan bu tartışmalar mecliste gündem oldu. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın görüşmelerinde Murat Kurum'un İzmir Körfezi'nden getirdiği bulanık su tartışmalara sebep oldu. Ama komisyon görüşmelerinin tümüne baktığımızda tüm bu tartışmaların yanı sıra vergi adaletsizliği, emekli maaşlarının açlık sınırına gerilemiş olması, asgari ücretin düşüklüğü gibi konular aslında bütçenin temel tartışma konularıydı diyebiliriz. Geldik bugüne. Bugün artık genel kurulda bütçe adına hem muhalefet partileri eleştirilerini sunacaklar önümüzdeki yaklaşık 20 gün boyunca, hem de hükümet temsilcileri, bakanlar bakanlıklarının bütçelerini savunacaklar. Sonrasında da bütçe kanun teklifi yasalaşacak. Bugün Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş yönetecek bütçeyi ve bugün aslında bir açılış olduğu için liderler ve grup başkanları bütçenin tümü üzerine değerlendirmelerini sunacaklar. Yarından itibaren de bakanlıkların bütçelerine geçilecek. Bugün Cumhurbaşkanlığı adına Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı Yardımcısı bütçenin sonuç konuşmasını yapacak. Ardından sırasıyla sandalye sayısı az olan partiden en çok olan partiye kadar gene liderler ve eğer lider mecliste milletvekili değilse grup başkanları konuşmalarını yapacaklar. İlk kez genel başkan sıfatıyla kürsüde olacak bir genel başkanla, bir liderle başlayacak bugün. Cevdet Yılmaz'ın ardından Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan kürsüde olacak ve genel başkan sıfatıyla ilk kez meclis kürsüsünde bütçenin açılış konuşmasını yapacak. Partisi adına bütçeye dair eleştirilerini sunacak. Saadet Gelecek grubu mecliste iki parti ortak bir grup olduğu için süresinin yarısını 35 dakikasında Gelecek Partisi Grup Başkan Vekili Selim Temurci ile paylaşacak. Mahmut Arıkan için ve Saadet Partisi için bu bir ilk olacak. İyi Parti grubu adına da kürsüde 70 dakika boyunca Genel Başkan Musavat Dervişoğlu olacak. Musavat Dervişoğlu daha önce bütçe konuşmalarını çokça yaptı ama hep grup başkan vekili ya da grup başkanı sıfatıyla yapmıştı. Bugün o da ilk kez genel başkan sıfatıyla meclis kürsüsünde olacak. Bütçeye dair eleştirilerini sunacak. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli kürsüde olmayacak. Bütçe açılışlarında genel kurul kürsüsünde konuşmamak onun için bir gelenek haline geldi demek yanlış olmaz. Uzun süredir meclis kürsüsüne çıkmıyor MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Sadece grup toplantısında siyasi gündemi değerlendiriyor. Bugün onun adına ve partisi adına grup başkan vekilleri Erkan Akçay ve Filiz Kılıç süreyi paylaşarak MHP adına bütçeyi değerlendirecekler. DEM Parti grubunun adına da eş genel başkanlar kürsüde olacak. Tülay Hatimoğulları, ardından da Tuncer Bakırhan partinin bütçeye dair eleştirilerini, önerilerini sunacaklar. Tabii hem MHP'de hem DEM Parti'de aslında kamuoyunun da yakından takip ettiği İmralı görüşmesi, olası bir yeni çözüm süreci tartışmasına dair değerlendirmeler, Kürt sorununa dair değerlendirmelerinde neler olacağını yakından takip ediyor olacağız. CHP grubu adına da tıpkı Musavat Dervişoğlu gibi Özgür Özel kürsüde olacak. O da 70 dakikanın tümünü kullanacak. Ekonomi ve bütçe ağırlıklı bir konuşma olacağını tahmin ediyoruz. Özgür Özel'in de vereceği mesajları yakından takip ediyor olacağız. AK Parti grubu adına Cumhurbaşkanı Genel Başkanı olduğu için kürsüde olmayacak. Abdullah Güler Grup Başkanı ve Genel Başkan Yardımcısı Efkan Ala AK Parti grubu adına bütçeyi değerlendirecek, bütçeyi savunacak iktidar partisi olduğu için. Görüşmelerin sonunda Cevdet Yılmaz yürütme adına bu kez söz alarak Cumhurbaşkanı Yardımcısı bir 70 dakika daha konuşacak ve en sonda aleyhte Demokratik Bölgeler Partisi Genel Başkanı Keskin Bayındır kürsüde olacak. Tüm bu konuşmalar boyunca elbette bütçeye, ekonomiye ilişkin değerlendirmeler yapılacak ama Türkiye gündeminin şu günlerde yoğunlaştığı başka meselelerde, örneğin Suriye meselesine dair de liderlerin temsilcilerinin neler söyleyeceğini biz de merakla takip ediyor olacağız. Yanı sıra kayyum uygulamaları, sağlık alanındaki, milli eğitim alanındaki aksaklıklar, eleştirilere dair de gelecek eleştirileri ve bu eleştirilere gelecek cevapları takip ediyor olacağız. Tabii yarından itibaren bakanlıklar görüşülmeye, bakanlıkların bütçeleri görüşülmeye başlanacak. Tüm toplumu yakından ilgilendiren bakanlıklara biraz daha dikkat keseceğiz biz de gazeteciler olarak. Örneğin Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı bazı uygulamaları ve yaşanan bazı skandal olarak tanımlanacak gelişmeler sebebiyle Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı biraz daha toplumun da dikkat kesileceği bakanlıklar olacak. Genel kurulda da eleştirilerin yükseldiği, tartışmaların yaşanmasının muhtemel olduğu bakanlık bütçe görüşmeleri olacak. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun kendi bütçelerini nasıl sunduklarını, nasıl savunduklarını biz de muhalefet temsilcileri gibi yakından takip ediyor olacağız. Yanı sıra tabii İçişleri Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda dikkat kesildiğimiz bakanlıklar olacak. Bu arada Sağlık Bakanı'nın da Kemal Memişoğlu'nun da ilk bütçesi, bakan sıfatıyla ilk bütçesi, savunacağı ilk bütçe olduğunu söylememiz gerekiyor. Yarının programına da değinerek aktarımımızı tamamlayalım. Yarın oldukça önemli iki bakanlık, Dışişleri Bakanlığı Suriye'deki gelişmeler sebebiyle gözlerin üzerine çevrildiği bir bakanlık olacak. Dışişleri Bakanı'nın Suriye ile ilgili aktaracağı son bilgileri tüm muhalefet partileri yakından takip edecekler. Türkiye'nin pozisyonu, bundan sonra atacağı adımlara dair de yeni bilgiler alabileceğimizi tahmin ediyoruz. Ayrıca Adalet Bakanlığı gene oldukça önemli, tartışmaların yoğun olacağını beklediğimiz bir bakanlık. Adalet Bakanlığı'nda da hem kayyum uygulamaları hem Adalet Bakanlığı'nın vermesi beklenen İmralı izni gibi pek çok konu gündemde olacak. Adalet Bakanı'nın vereceği bilgiler de gene gazeteciler ve siyasetçiler tarafından yakından takip edilecek. Tüm bütçe görüşmeleri boyunca elbette Suriye'deki gelişmeler, kayyum uygulamaları, asgari ücret, vergide adaletsiz gibi konular muhalefetin yakından takip edeceği konular olacak. Şimdi dakikalar kaldı artık Meclis Genel Kurulu'nun başlamasına. Tekrar hatırlatalım, Meclisi Numan Kurtulmuş yönetiyor. Bütçe görüşmelerinin ilk günü, açılış günü. İlk olarak kürsüde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz olacak diyelim ve kameralarımızı genel kurula çevirelim.